Sayın Özkan.
Bir yıl önce Mersinler milletin azmi ve inancı karşısında hiçbir gücün duramayacağını bütün dünyaya ilan etmiştir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün arkadaşlar gidip Turus dağlarına bakınız. Eğer orada bir tek yörük çadırı görürseniz ve o çadırda bir duman tutuyorsa şunu çok iyi biliniz ki bu dünyada hiçbir güç ve kuvvet asla bizi yenemez sözüyle Mersinlerin bağrında bağımsızlık ateşini yakmıştır. Bugün bizzat katılım sağladığım, onur ve gurur duyduğum Mersin'imin düşman işgalinden kurtuluşunun 101. yıl dönümünü kutluyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere kurtuluş mücadelesinde vatan uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi saygıyla ve minnetle anıyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.